Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gaga taşı yapacağız. Mineralli, kalsiyumlu gaga taşı, sağlıklı gaga taşı nasıl yapılır? Sizlerle onu paylaşacağız. Öncelikle size malzemelerimizi sayalım. Yumurta kabuğu, kalamar kemiği ve kuş kumu. Biliyorsunuz bunlar kalsiyum içerir. Bunu sade suyla yoğurmayacağız. Gazı alınmış maden suyuyla, bu da mineral özlüdür. Mineralli olduğu için hem mineralli hem kalsiyumlu gaga taşı yapacağız. Ve çabuk donan alçımız arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimizi boşaltalım. Tabii ben de kuş çok olduğu için ben bayağı yapıyorum. Siz isterseniz bunu biraz daha azaltabilirsiniz. Yumurta kabuğumuzu da döküyoruz. Evet. Şimdi şöyle. Bismillah. 1 2 3 4 5 döktük. 6 7 8 9 10 11 12. Evet. Sakın bir daha dövüşmeyin arkadaşlar bak. Daha olmasın. Kardeş kardeş geçinin. Evet. 12 kaşık da çabuk donan alçımızdan döktük. Bunu iyice karıştırıyoruz. Sessiz olun arkadaşlar, dövüşmeyin. Hepinize yeter o. Oscar, karışma. Evet. Şimdi mineralli sularımızı boşaltıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi mineralli suyumuzun gazı alınmış. Yaklaşık 12-13 saat önce açıldı, bekletildi. Şu an hiçbir asidi falan yok. Asitli olursa zaten zararlı olur kuşlara. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Katıyorum ki cıvık olmasın. Gerçi alçımız var ama kaçtılar bak ikisi de.
Biraz daha dökelim. Çok cıvık olmayacak. Çok katı da olmayacak arkadaşlar. Kulak memesi kıvamından da olmayacak. Onu öyle bir ayarlama yapmanız gerekiyor ki zannedersem kıvamına geldi. Biraz yoğurduktan sonra artık kalıplara atabiliriz. Ben dışarıdan gaga taşı almıyorum arkadaşlar. Çünkü içinde ne olduğunu bilmiyorum. Alçıyı basıyorlar. İçine herhangi bir katkı maddesi falan koymuyorlar. Besleyici madde koymuyorlar. Direkt alçıyı karıştırıp gaga taşlarına, kalıplara döküyorlar. Ondan sonra bize yok güzel, yok bilmem ne diye satmaya çalışıyorlar. İnanmayın. İmkanınız varsa, bir tane de kuşunuz varsa kendiniz yapın. Bir çay kaşığı yumurta kabuğu, bir çay kaşığı kuş kumu, bir çay kaşığı kalamar kemiği, bir tatlı kaşığı da alçı döktünüz mü zaten size 2 tane 3 tane çıkar. O da size bayağı bir gider. Hiç dışarıdan almaya gerek yok arkadaşlar. Alırsanız da belirli firmalarda böyle yeni çıkmış kalsiyumlu, yumurta kabuklu, kalamar kemikliler var. Biraz ücretli ama yüksek fiyattan satıyorlar ama yine de onlara güvenilir. Yani birkaç tane var. Bunu ancak gidip görürsünüz. Orada tam emin olduktan sonra alırsınız. Evet. Karıştırma işlemimiz, yoğurma işlemimiz gayet güzel oldu. Bakıyorum cıvıklığına. Sanki biraz cıvık olmuş gibi. Ama hemen şuradan az bir şey, çok değil, az bir şey atıyoruz. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Kıvamına geldi. Kulak memesinden hafif daha yumuşak olacak. Kıvamı bu arkadaşlar. Ki kalıplara vurduğunuz zaman düzgün bir şekil alsın. Bir de kalıpları arkadaşlar, size onun da bilgisini vereyim. Kalıplar bardak kullanıyorlar bazıları. Hışır bardak. Bazıları karton küçük kahve bardağı kullanıyor. Bazıları işte buzdolabına konulan buz kalıpları var küçük küçük. Onlardan kullanılıyor. Ben onları tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar tek kullanımlık oluyor. Özellikle o bardak çeşitleri. Ama silikonlu şu şekilde. Bakın benim bu 3. 4. kullanmam. Silikonlu pasta kalıpları var. Gayet de uygun. 6 tanesi 5 liraya her yerde satılıyor arkadaşlar. Bunlardan alırsanız, bir tane de alsanız size 6 tanesi bayağı bir gidecektir arkadaşlar. Bakın birkaç tanesini koyalım, dolduralım. Ondan sonra biraz ara vereceğiz. Bunların donmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra sizlerle birlikte yine buluşacağız arkadaşlar. Bakalım kaç tane çıkacak. Bakın şu şekil koyuyoruz. Bunu öyle elimizle ya da herhangi bir maddeyle şey yapmamıza, düzenlememize gerek yok. Şöyle vurduğunuz zaman arkadaşlar bakın gördünüz mü?
Kameraman arkadaşımız biraz geriye çıkar mısın? Gölge oluyor. Bak evet. Şu şekil vurduğunuz zaman kendisi düzeliyordur. Ondan sonra şunu da şöyle ortaya saplayıp şöyle vurduktan sonra kendisi kalıbını alıyor. Bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekil alçıyı boşaltıyoruz. Kalıba gördüğünüz gibi hiç öyle şeyle falan uğraşmıyoruz arkadaşlar. İşte tahta düzeltelim, tahtayla düzeltelim, kaşıktan düzeltelim. O kadar uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle vurduğunuz zaman kendisi düzeliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Böyle dümdüz olacak diye bir şey de yok. Bilginiz olsun. Bazıları uğraşıyor uğraşıyor böyle dümdüz olsun diye. Gerek yok arkadaşlar. İnce tel de atabilirsiniz. Kalın tel de atabilirsiniz. Ben önce ona kalın tel attım. Şuna da ince tel atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu küçükleri de bir tane de küçük göstereyim size. Ondan sonra videomuza ara vereceğiz. Küçükleri de ben Hint bülbüllerine kullanıyorum. Bilginiz olsun. Küçükler güzel oluyor Hint bülbüllerine. Taze taze oluyor. Bunları bitirmeleri bayağı bir zaman alıyor. Ama böyle küçük küçük kalıplara yaparsak o zaman daha güzel oluyor. Şöyle yapalım hemen. Şunu da gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da küçüğü. Ona da küçük teller kesiyoruz. Şu şekilde. Onu da yapalım. Hemen aramızı verelim. Bunların donmasını bekleyeceğiz. Biz de bu arada kalıplarımızı basarız. Video çok uzun olup da sizleri sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şu da küçüğümüz. Hint bülbülleri için yaptım. Biraz sonra hepsini yapacağım. Bitene kadar. Teşekkür ediyorum. Biraz sonra görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi kalıplarımızı sizlerle birlikte açacağız. Gördüğünüz gibi silikonlu kek kalıbı kullanmanın faydası. Tersini çeviriyoruz. Kalıbımız yağ gibi dümdüz çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Diğerlerini de açalım. Bakın, eğer bunu karton bardaktan ya da öbür saydığım kahve bardaklarıyla yapaydım, bunlar tek kullanımlık olacaktı. Şu an çöpe gidecekti. Ama gördüğünüz gibi her şekilde kullanılır arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte ev yapımı mineralli, kalsiyumlu gaga taşımız. Hepsini açalım sizlerle birlikte.
Siz de görmüş olursunuz en azından. Bakın hem kalın telli hem ince telli yaptım. Şöyle yapalım. Kalıplarımızda pürüz, delik, yırtık hiçbir şey yok arkadaşlar. Sürekli kullanabiliriz. Sürekli. Yani bayağı bir gider bize. O yüzden size tavsiyem başka macera aramayın. Silikonlu pasta kalıpları 6 tanesi 5 liraya satılıyor. Onlardan alıp kullanabilirsiniz. Sürekli kullanırsınız. Ne güzel olmuş. Çok da güzel olmuş. Gayet güzel olmuş. Bunlar böyle 1-2 saat daha bekleyecek. Şu küçükleri de açalım birkaç tane. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh. Bunlar şeylerde çok güzel oluyor. Hint bülbüllerinde. Hint bülbülleri bu büyükleri bitirmede çok zorlanıyor ama muhabbet kuşları öyle değil. Muhabbet kuşları maşallah canavar gibi. Patos gibi ötüyorlar. Ne bulurlarsa yiyorlar. Gördünüz ne kadar da tatlı olmuşlar. Şekil şekil. Böyle kalpli kalpli. Yıldızlısı var. Onu da açalım. Bakın. Ne kadar güzel olmuş arkadaşlar. Size şöyle yakından göstereyim. Netleştirelim. Gördünüz. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizlerle görüşmek üzere. Her zaman dediğim gibi sevgiyle üretim sizler ve kuşlarınız için en iyisini diler. Bugün de en iyisini sizlerle birlikte yaptık. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.